Bir dersimizde anlattığımız gibi ne diyor? Belediye hoparlörü anons yaparken filan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Kolay mı Hakk'ın rahmetine kavuşmak? Öyle ya. Kim ölürse ölsün, nasıl ölürse ölsün, birkaç lira ver belediye, bir anons yapsın kurtulur. Ne bu anons? Filan filan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Ah! Belediye hoparlöründe verilirsen kurtuldun. Niye? Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Kolay mı Hakk'ın rahmetine kavuşmak? Kolay mı? Hayır, kolay değil, zor. Zorluklar çekeceksin. Nefsini altalayacaksın, körleyeceksin, şeytanını da öldüreceksin. Bir evliyanın şeytanına soruyorlar, sen niye bu kadar zayıfsın? Ne yapayım diyor. Şeytan cevap veriyor. Allah Allah diye beni diyor zayıflattı. Geceleri diyor ibadet yapa yapa beni mahvetti diyor. Evet. Kur'an-ı Hakim de açıklar. Hakiki müminler, innemel mu'minun ellezîne izâ zikirallah vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Hakiki müminler Allah anıldığı zaman yürekleri titrer, yüzleri sararır. Hakiki müminler bunlardır. İnsanoğlu her halinde ibadettedir, zikirdedir. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهِ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Üç hal: ayakta, oturarak, yaslanarak Allah'ı unutmayanlar, Allah'ı zikredenler. Zikret ki dilin alışsın. Son nefesinde La ilahe illallah olsun. Allah cümlemize nasip eylesin.
Aziz müminler, ve cennetin arduha semavati vel ard. Ne güzel bir laf. Bir cennet ki yalnız eni yer ve gökler kadar. Birisi gelmiş, akıllının birisi, adı akıllı. Resulullah'a soruyor, ya Resulallah, eğer bu cennet yer ve gök kadarsa cehennem nerede? Peygamber Efendimiz de cevap veriyor. Gündüz geldiği zaman gece nerede? Dünyanın bir tarafı gündüz olduğu gibi diğer bir tarafı da gecedir. Ölviyat, yüceler, yükseklikler cennet olduğu gibi aşağılıklar da yedi kat yerin yer dibi, esfel-i safilin de cehennemdir. İnsanoğlu kendisini cehennemden korumalı. Neyle olur dediğimiz gibi ibadetle, Allah'ı zikirle, hak yolunda olmakla, hayır ve hasenat yapmakla cehennem de durmuyor. O da bağırıyor. Hel min mezid. Aman ya Rabbi, ne diyor cehennem, duyuyor muyuz? Hel min mezid. Daha Allah'a asi olan var mı? Tabii ki netice Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Azimüşşan'da buyurduğu gibi لَاَمْلَأَنَّ cehenneme ecmaîn. Elbette elbette cehennemi de dolduracağım diyor Yüce Allah. Kim ister cehennemlik olmak? Hiçbir kimse. Öyleyse hak yoluna gir. Öyleyse boş vakit geçirme. Öyleyse şu Ramazan'ı değerlendir. Her dakikası Müslümanlar için ilahi nimetlerle dolu. Bunu boş geçirme.
Aziz müminler, madem ilahi müjdelerden bahsediyoruz, açıklayacağız. Siz öğrenmelisiniz. Çocuklarınıza da öğretmelisiniz. Öğrenmeliler. Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Yasin suresini açıyoruz. İnne ashabel cennetil yevme fî şuğulin fâkihun. Hum ve ezvâcuhum fî zilâlin alel erâiki muttekiûn. Ne güzel. Ehli cennet ilahi lezzetlerle zevkiyab oluyorlar. Onlar ve hanımları konforlu koltuklarda, gölgelerin altında zevkiyab oluyorlar. Kur'an bunu anlatıyor. Hum ve ezvacuhum fî zilâlin alel erâiki müttekîûn. Lehum fîhâ fâkihe ve lehum mâ yed'aûn. Onlar için her türlü meyveler ve ne isterlerse hazır. Evet. Vakıa suresinde orada da geniş bir şekilde ve lahmu tayrin mimmâ yeştehûn. Ne güzel kuş etleri. Ve hurun ayn ke emsâlil lu'lu'il meknûn. Ve horular vesaire. Ne isterlerse hazır. Emirlerinde. Neden sen bunlardan birisi olmayasın? Birisi bana soruyor. Hocam aileleriyle beraber dedim. Biz bu dünyada bu ailelerden tiskindik. Bezdik. Nankörlüklerinden. Hanımlar da söylüyorlar. Biz de bu kocalardan tiskindik. E Kur'an'da da buyuruyor, hanımlarıyla beraber demiş. Sen başka ayet okumadın mı? Yüce Allah kalplerdeki o kinleri kaldıracak, yerine aşk ve sevgi koyacaktır. Buna kadir değil mi Allah? Kadirdir.
Orada dostluk var, sevgi var, saygı var, nefret yok, kin yok, haset yok. İlahi nimetlerle zevkiyap olma var. İşte cennette, köşklerde, altlarından akan ırmaklar, her türlü meyveler, hizmetler. Bunun daha üstünde bir şey daha var. Ne o? Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Evet, selamun kavlen min Rabbir Rahim. Rahim olan Allah kullarını topluyor cennette. Selam olsun size, selam. Tahiyyetuhum yevme yelkavnehu selam. Ve adde lehum ecran kerima. Evet. Ne demek? Cenab-ı Allah selam verirse,